Şu anda hayatında tam olan bir şey var mı? Hı?
Var.
Nasıl bir şey? Anlatsana.
Uçsuz bucaksız bir şey. Sanki kalbimin yerinde kocaman bir yıldız var gibi. Yüzümü güldüren, içimi ısıtan bir şey. Onu gördüğümde etrafımdaki renkler bile değişiyor. Kokular bir başka güzel kokuyor. Beni kendine çekiyor. İçimdeki bir şeyler bırakıveriyor kendini.
Hasret çay koy mu kız, içer miyiz? Kız iyi olurdu tavşan kanı.
Ben içmeyeceğim.
Yok abla, biz içmeyeceğiz, sağ ol.
Kız bu sıcakta hararetini alır insan.